Sen giriş yap, ben küçük bir açıklama yapayım, sonra sen başla.
Mikrofon. Tak tak.
<laughs> Başlıyorum. Merhabalar herkes.
Evet.
Merhabalar herkese.
Selamlar.
Bugün sizlere WordPress'te sık kullanılan eklentilerden bahsedeceğiz.
WordPress'te içerik yayınlarken, özellikle de web sitenizi oluştururken bir sürü eklenti var. Bunlar zaman zaman yanlış tasarımlarda da bulunabiliyor aslında. Yanlış önerilerde de bulunabiliyorlar. Ama yine de sık kullanılanlar bu şekilde.
İlk olarak sizinle istenmeyen yorumların nasıl engelleneceğini konuşmamız gerekiyor. Çünkü aslında bir gece yattınız ve kalktınız sabah 1000 tane yorum gördünüz web sitenizde. Bunu tek tek ya da grup halinde silmek çok fazla vakit alabilir. Eğer özellikle otomatik yorum onaylamayı açık bıraktıysanız ve tek tek silmeniz de gerekebilir. O yüzden Akismet'i kesinlikle kullanmanız gerekiyor. Nedir Akismet? Bir profil oluşturuyorsunuz ve profil dahilinde web sitenize gelen bütün yorumları filtreliyor. Oraya istediğiniz filtreyi de koyabiliyorsunuz. Sizin onayınız olmadan hiçbir şekilde içeriklerdeki yorumları yayınlamıyor. Oradan filtreleyip silebiliyorsunuz, onaylayabiliyorsunuz. Tamamen size kalmış ama kesinlikle web sitesini yani WordPress'i kurduğunuzda ilk yüklemeniz gereken eklenti bana kalırsa bu. Zaten WordPress kurduğunuzda da nereye baksanız Akismet'i kesinlikle kurmanız gerektiğini size söyleyeceklerdir.
WordPress kullanırken tercih edebileceğiniz sık kullanılan, sık tercih edilen uygulamalardan, extensionlardan bir tanesi de Redirection. Redirection'da 301 veya 404 hataları bulunduğunda sitenizde, ki bunlar aslında sık görülen hatalar ve SEO'ya çok ciddi sıkıntılar yaratan hatalar. Böyle sıkıntılar ortaya çıktığında, böyle hatalar ortaya çıktığında bunları doğru sayfalara yönlendirilmesini sağlayan bir eklenti. Kullanımı son derece kolay, son derece etkili ve son derece faydalı. Zaman zaman tabii ki hatalar yapabiliyor ama burada da sizin tabii ki uzmanlığınız ve dikkatiniz gerekiyor.
Kesinlikle burada en önemlisi, eğer tek tek yönlendirme yapmak istemiyorsanız, mesela 2019'da kullanılmış ve indekslenmiş sayfalar sizin alan adını tekrar alıp kullanmaya başladığınızda orada 301 404 hataları verebiliyor. Bunları toplu halde ana sayfaya yönlendirebiliyoruz. Bu çok önemli.
Burada indeksin Türkçesi.
Endeks ne abi? Borsa İstanbul endeksi. Bir diğer eklentimiz de AMP eklentisi. Bu eğer mobil uyumlu web siteniz yoksa, WordPress üzerinden söylüyorum, uyumlu bir tema kullanmıyorsanız ya da kullandığınız temanın mobil uyumlu hali sizin çok hoşunuza gitmiyorsa AMP yükleyerek direkt olarak bunu sade, kullanıcı odaklı bir mobil uyumlu temaya çevirebilirsiniz.
Buyurun. Kim o? Dördüncü eklentimiz de Table of Contents eklentisi. Table of Contents bildiğiniz üzere içeriklerde son derece önemli alanlardan bir tanesi. Orada tıkladığınız zaman direkt sizi zaten önemli işte aradığınız noktaya itebilir orası. Direkt işte orada ne aradığınızı bulup tak diye oraya geçebildiğiniz Table of Contents alanıdır zaten. Aynı zamanda içeriğinde nelerden, hangi başlıklardan oluştuğunu görebildiğiniz güzel güzide bir modülümüzdür orası. Bunu eklemek elle her zaman mümkün olmayabiliyor. Tasarım sıkıntıları yaşanabiliyor veya hani son derece bütün böyle ayrıntılarını düşünerek eklemek biraz daha zorlayıcı olabiliyor. Ama Table of Contents eklentisi bu konuda gerçekten fayda sağlayan eklentilerden biri. Yüklediğiniz gibi tak diye içeriklerinizin ana başlıklarını çekip alt başlıklarına kadar bütün o hiyerarşiyi düzenleyerek sizin önünüze sunuyor ve içeriklerinizde bunu paylaşıyor.
Bir diğer eklentimiz de performans eklentileri. Nedir bunlar? Mesela CSS sıkıştırmaları, JavaScript sıkıştırmaları yapmamız gerekiyor. CSS kodları, JavaScript kodları web sitemizde birer yer kaplar. Bunları sıkıştırmamız SEO açısından önemli. Bunu zaten PageSpeed Insight'ta da görebilirsiniz. Şu işte JavaScript dosyalarının sıkıştırılması gerekiyor, CSS dosyalarının sıkıştırılması gerekiyor gibi. Bazı performans eklentileriyle bunları çok kolay bir şekilde sıkıştırabilirsiniz. Aynı zamanda ön belleklemeyi de burada kendiniz elle, manuel olarak kontrol edebilirsiniz. Bir kullanıcı web sitesine girdiğinde, mesela aynı gün içerisinde ikinci defa girdiğinde web sitenin sıfırdan yüklenmesi yerine eğer bir güncelleme yapılmamışsa aynı görüntüyü, aynı JavaScript'i, CSS kodlarını gösterebilirsiniz kendilerine. Bu da sitenin açılış hızını büyük ölçüde etkiler. Bu yüzden performans eklentilerinin de kullanılmasını öneriyoruz.
Altıncı maddemiz olarak Yoast SEO ve Rank Math'ten bahsetmek istiyorum. Bunlar direkt olarak içeriklerinizle ilgili. İçerikleri oluştururken oraya anahtar kelimelerin yazımı, işte bunların SERP'te nasıl görüneceği, snippet'larda nasıl görüneceği ve işte o domainin aslında o sayfanın nasıl aslında tezahürünün <laughs> bulunacağı veya işte headinglerin nasıl ayarlanacağı, görsellerin nasıl konulacağı ve görsellerin alt metinlerinin nasıl yazılacağı vesaire gibi noktalara hitap eden eklentilerden bir tanesi bu. SEO için son derece önemli maddeleri kapsayan eklentiler aslında. Ama tabii ki bu eklentilerin de hatalar gösterdiği olabiliyor. Bunlara da dikkat etmemiz lazım. Burada uzmanlığımızı göstermemiz lazım. Her zaman hani eklentilere hiçbir zaman %100 güvenmeyelim. Her zaman kendimiz dönüp orada gerçekten bize bu ne demiş? Biz bunu hani gerçekten uygulayacak mıyız? Yoksa hani biraz daha kendimiz inisiyatif mi alacağız noktasında düşünmemiz lazım. Bu yüzden profesyonellere başvurabilirsiniz tabii ki.
Burada önemli olan aslında söyleyeceğim, Rank Math'te mesela bir yapay zeka entegrasyonu var. O entegrasyonu yapmadığınız zaman 100 üzerinden puanlamayı hiçbir zaman 100'e ulaştıramıyorsunuz. Ama o eklentiyi yani o yapay zeka ile birleştirmemiz de gerekmiyor açıkçası. Hani o yüzden hiçbir zaman %100'ü bulamadım ama nasıl işlem görecek bu? Google işte %100 kabul etmeyecek gibi şeylere kapılmamak lazım. Aynı zamanda mesela keyword yoğunluğu var. Keyword yoğunluğu da bir tane keyword fazla olsa orada kırmızı gözüküyor ve büyük problemmiş gibi lanse ediliyor. Hayır, büyük problem değil. Bu tamamen içeriğin okunabilirliğiyle alakalı bir şey. Aynı keyword üzerinden hiçbir zaman gitmememiz gerekiyor zaten. Benzer hani keywordleri de kullanmamız gerekiyor. O yüzden bu uygulamalara, bu şeyde tool'lara %100 güvenmek yerine görsel optimizasyonu, heading yapısı vesaire gibi şeyleri kontrol etmek için kullanmamız her zaman çok daha mantıklı.
Evet. Aynen. Yani çok da şımartmayalım. Hani bilelim, hani değerimizi bilelim, içeriğimizi bilelim falan yani.
Aynen.
<laughs>
Son olarak aslında herkesin bildiği, kullandığı ama kesinlikle söylememiz gerektiğini düşündüğüm bir eklentiden bahsedeceğim. Aslında eklentinin direkt ismini vermeyeceğim ama form eklentileri burada çok önemli. Burada form, iletişim formu mesela en basitinden iletişim formunu direkt olarak entegre edebileceğiniz bir eklentiler grubu var. Bir sürü eklenti var. Burada sizin tercihinize kalmış tamamen. Bu eklentileri web sitenizde kullanarak lead alma, lead toplama konusunda oldukça başarılı işler elde edebilirsiniz. Nedir bu leadler? Bir mailing yapmak istiyorsunuz ve kullanıcılarınıza mail adresine girerek size bir data oluşturması, yani bir data oluşturmak istiyorsunuz. Bu şekilde MailChimp'ten mesela örnek veriyorum, oradan örnek vermek zorunda mıyız? <laughs> MailChimp'ten direkt olarak bir mailing yapmak isterseniz bu datalara ihtiyacınız olacak. Ya da form, iletişim formundan size direkt olarak talep geçilsin, sorular sorulsun istiyorsanız bu formları kullanmaya ve özellikle de WordPress kullanıyorsanız kolay arayüzü sayesinde kolayca kurup hemen yani 10 saniye içerisinde kullanmaya başlayabilirsiniz.
İnanılmaz bir fırsat.
Evet, niye yapıyorsunuz?
Olağanüstü.
Tam
15 değil, 13 değil.
10 saniye.
10 saniye. <laughs>
Aşağıdaki kodu kullanarak %10
WordPress deniz.
Derya.
Derya deniz. Böyle acayip bir yer yani.
Kim Derya Deniz ya?
WordPress. Acayip eklentileri var gerçekten. İşinize yarayabilecek doğru eklentiyi bulmak size kalmış. Bunlar sık kullanılanlar, bizim önerdiklerimiz de değil ama bizim de zaman zaman kullandığımız eklentiler aslında. Siz de hani kendi web sitenizin, kendi içeriklerinizin ihtiyaçlarını biraz daha göz önünde bulundurarak bunları kullanabilir. Ama her zaman dediğim gibi sonucunda nihayetinde kararını sizin veriyor olmanız lazım.
Özellikle de eklenti kuracağınız zaman eklentilerin web sitenize ne kadar yük bindireceğini de göz önünde bulundurun. Yapabileceğiniz bir şeyse eğer ya da yardım alabileceğiniz bir şeyse kodlarla çözmeye çalışın. Ama eğer kod bilgisine sahip değilseniz ya da etrafınızda bu bilgiye haiz olan kimse yoksa eklenti kurmak zorundaysanız bunu kurabilirsiniz. Eklentilerin web sitenize bindireceği yük site açılış hızınızı etkileyeceği için SEO açısından da problem yaratabilir. Buradayız. <laughs>
<laughs> Bu arada mesela kafanızda bir proje vardır, web sitenizde bulunmasını istediğiniz bir modül vardır, bir şey vardır. Hani bunların eklentisini bulamıyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Çünkü biz bu konuda deneyimliyiz. Hani olur da buluruz vesaire. Oradan bize de ulaşabilirsiniz her zaman. Biz dinlediğiniz için teşekkür ederiz bu şekilde.
Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Eklentiyle kalın.
<laughs> Hoşçakalın.